Hmm, acaba buralarda ne varmış? Çok da canım sıkıldı zaten. Kardeşim hadi. Birlikte hani dışarıya çıkacaktık? Öyle mi demiştik? Evet öyle demiştik, hadi. Tamam, şu oyuncakları bir kaldıralım. Hayır gerek yok, hadi dışarıya çıkacaktık. Dur beni de bekle. Eh, neden bizi kaldırmıyorlar geri? Evet. Dur sessiz olalım biraz. Bizi duyabilirler. Evet. Aa, hey kanka bir baksana. Ne oldu? Benim karnım çok acıkmaya başladı. Evet aslında benim de çok karnım acıktı. Peki yemeği bulmak için mutfağa gitmemiz gerekiyor. Peki mutfak nerede? Mutfak üst katta ama üst kata nasıl çıkacağız? Bilmem. Çıkarız bence. Ah. Anne, anneleri orada ama ikizlerin. Ay. ı, ı. <laughs> Doğru değil mi? Ama bana ne, ben çok acıktım. <laughs> Of. Ya belki illa mutfağa gitmemize gerek yoktur. Belki çocuklar atıştırmalık bir şey getireceklerdir. Hem neden yemek yiyoruz ki? Az önce yemek yememiş miydik biz? Ne zaman yemiştik biz ya? İkizler sabahleyin sandviçle buraya gelmişlerdi. Biz de onun kırıntılarını yemiştik. Yok kırıntılardan bana ne? Of ben yatağa gidiyorum. Ödevlerimi yapmam gerekiyor. Eyvah eyvah birisi geliyor. Nereye saklanmalıyım? Şuraya şuraya şuraya. Ah, ödevlerimi yapmam lazım. Ne? Of ya kardeşim yine mi oyuncağımı yatağına koymuş, yatağıma koymuş? Bu ne ya? Eyvah. Ee, buradaki ses neydi? Her neyse ödevlerimi yapmam gerekiyor. Ödevlerimi yaptıktan sonra bu Lili'ye sorarım. Of. Aman neyse. Ben sonra ödevlerimi yaparım. Annem de çok kızacak ama olsun, anneme yardım etme bahanesiyle kurtulurum şu ödevlerden. Lili'yi de o görüneni gösteririm ben. Hı. Eyvah! Ne yapacağız biz şimdi? Ablası benim sahibime çok kızacak. Ah, ah.
Ya boş ver şu kızmayı, en azından bize bir şey olmayacak. Ne yapabilirim? Lili için çok korkuyorum. Ya yemek yok mu? Sen hala yemek derdinde misin? Of ya. Dışarıya çıkalım dedik, bir de bal kabağı var. Neden annem bize bal kabağı verdi ki ya? Of, hiç sevmiyorum. Aa, bir şey mi düştü? Aa, ayıcığım burada senin. Ha, bir şey olmaz. <gasps> Lili, sen yine mi oyuncağını ablamın yatağına koydun? Ablam yine sana çok kızacak. Ben koymadım ki, her zaman orada oluyor. Ben niye koyayım? E koymuşsun bildiğin işte, kim olacak, canlı mı? Belki canlıyız, cansız mıyız biz? Ee, bu ses neydi? Belki, belki yaşıyorlardır. Baksana konuştu az önce birisi. Of, hayal uyduruyorsun. Ay şu bal kabağını da şurada bırakalım, sonra yeriz. Gel kardeşim, biraz daha dışarıda dolaşalım. İyi tamam. Dur bir dakika, bir dakika geliyorum. Ne kadar da şanslıyız, ne kadar da şanslıyız. Bal kabağı, bal kabağı. Hemen yemek istiyorum. Dur bir dakika, ben de yiyeceğim. Ben de ben. Hani şimdi yemek yemeye gerek yoktu? Ne yapayım? Şu bal kabağını görünce birden canım çekti. Acaba ikizler neden bal kabağını sevmiyor? Hmm, ne kadar da acıkmışım. Ama bunu bitirirsek ikizler bir şey olduğunu anlayacak. Bu kadar çok yememeliyiz bence. Olsun olsun. Yiyelim hadi. İyi tamam ama sonra ya şey olursa? Boş ver, belki çok mutlu olurlar. İyi tamam. Hmm, hmm, hmm. Hmm. <gasps> Kardeşim aferin, yataktan çıkarmışsın. Ama ama bu bal kabağı. Minik minik ısırıklarla dolu. Ve ben yataktan bunu çıkarmadım. Biz hemen gitmedik mi dışarıya? Ve senin ayıcın da burada değildi. <gasps> Yaşıyor mular acaba? Bilmiyorum ki. Ee, e, siz yaşıyor musunuz? Yaşıyorsanız söyleyebilirsiniz. Size kızmayız. Yani kimseye de söylemeyiz. Söylesek mi? Söylemesek mi? Ben bilmiyorum. Belki bizi öldürür. Bir şey demeyeceğiz dediler ama. İyi tamam, söyleyelim. Ne?
Ee, evet, biz yaşıyoruz. <gasps> Yaşıyorsunuz. Ya lütfen bayılmayın. Korkmayın da. Yok canım, korkmadık korkmadık. Neden önceden bize hiç yaşadığınızı söylemediniz? Bebekliğimizden beri varsınız siz. Belki korkudan bayılıp bizi çöpe atarsınız diye korkmuştuk. O yüzden. Hiç önemli değil. Ah, hadi anne ve babama söyleyelim. Hayır, sakın söylemeyin. Neden? Çünkü sizin anne babanız hemen bizi aldığı gibi çöpe atar. Lütfen bu sır olarak kalsın. Tamamdır, nasıl isterseniz. Ee, benim adımı biliyor musunuz? Peki ya benim adımı? Ha? Tabii ki de biliyoruz. Senin adın Lili. Senin adın da Chico. Ha, tamam. Neler oluyor burada, neler oluyor? <gasps> Aa, hele bir şükür çıkarmışsın oradan oyuncağını. Neyi ya abla? Az önce ben odama geldiğim zaman yatağımda senin oyuncağın vardı. Çok mu meraklısın benim yatağıma? Ya abla ben koymuyorum, onlar. Söyleme yaşadıklarını. Ee, yani şey birden fırlıyor böyle elimden, ben de bir daha alamıyorum ablacığım. Vay seni vay. Almaya da üşeniyor çocuk. Neyse, Allah'tan çıkarmışsın. Huh, az kalsın söyleyecektin. Şey, e, söylemedim işte. İkizin olmasaymış söylerdin ama. Hı. <laughs> Şey, ben... <laughs> Her neyse. Bunu sır olarak saklıyoruz. Ee, evet, söyleyeceklerim bu kadar. Hayır, bitmedi bitmedi. Bir de bize bir de her zaman acıktığımız zaman bize balkabağı getirir misiniz ya da herhangi bir yiyecek ve bizimle arkadaşlık kurar mısınız? Biz zaten sizle arkadaşız. Oley! Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstek videolarda atın. Sevinirim. Görüşürüz. O sırada siz de bizim yaşadığımızı eğer biliyorsanız kimseye söylemeyin, tamam mı? Görüşürüz.